I give you my heart.
T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars serimizde kaldığımız yerden kutu açılış videolarını çekmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere gerçekten inanılmaz bir sürprizim var. Uzun zamandan beri video atmamamın üzüntüsüyle beraber size artık beklenen çekilişi açıklıyorum arkadaşlar. Beklenen çekiliş oyunda B C hediye etmek falan filan değil. Oyunlardan uzak kalmamla birlikte sizden özür mahiyetinde size bir telefon hediye edeceğim. Gerçekten de çok özür dilerim. Bu zamana kadar kanalımın ismi her gün video olmasına rağmen ben video atmadım. Çok büyük bir haylazlık yaptım. Yani size göre çok büyük bir haylazlık yaptım. Fakat ilk videomu ben laptopla yapmak istiyordum. Yani en son ara verdiğim zaman da söyledim. Büyük bir çekilişle karşınıza geleceğim. Fakat artık laptop almayı düşünüyorum. Oyunları laptop üzerinden oynamayı düşünüyorum dedim. İstediğim laptop bu dolardaki çok yükseliş, artış yüzünden Türkiye'ye şu an gelmiyor. Bu arada açmaya başlayayım ben. Büyük kutudan adam akıllı şeyler çıkmadı. Neyse. Ee, e, doların bu yükselişi, artışı çok fevri hareketlerinden dolayı Türkiye'ye gelmiyor. Neden gelmiyor? Şimdi adam bugün yedi lira, altı buçuk lira olan dolardan o laptopu bana on iki bin liraya satsa, yarın doların yaklaşık otuz kırk kuruş yükselmesi demek, o laptopun Türkiye'ye malzemelerin tek tek geldiğini düşünürseniz yaklaşık on beş bin liraya gelmesi demek. E şimdi adam bana on bin liraya dün sattı, bugün on beş bin liraya satsa beş bin lira zararda. Bir tek bana satmıyor yani, koskoca Monster şirketi. Bu arada istediğim laptop, internetten de bakabilirsiniz, cidden efsane bir laptop. R T X yani ışın izleme teknolojili, cidden efsane ötesi bir laptop. Umarım artık Türkiye'ye gelir. Yani değer olarak yaklaşık on iki bin lira gibi bir değere gelecek. Bu zamana kadar biriktirdiğim paranın bir kısmını size özür mahiyetinde tekrardan söylüyorum. Başka bir laptop istiyordum. Fakat onun gelme ihtimali gerçekten yok. Çünkü Türkiye'den satışı kaldırıldı. Farklı bir laptop istiyordum. bin yetmiş Ti'li bir laptop istiyordum. O Türkiye'ye gelmeyecek M S I'dan. O yüzden Monster almayı düşünüyorum. Monster'dan da Tulpar T yedi yirmi nokta iki serisinden versiyon yirmi nokta iki bir laptop alacağım. Umarım gelir. Umarım alabilirim. Yani o konuda çok tereddütteyim. Çok almak istiyorum çünkü. İhtiyacım da var. Videolar atmak istiyorum. Editlemek istiyorum. Daha düzgün işler yapmaya devam etmek istiyorum. Hani bu aralar atamam yüzünden özür dilerim. Bu arada şunu da açayım. Ee, telefonu hemen koyayım ben şöyle.
Telefon yüz yirmi sekiz gigabayt Xiaomi Redmi Note sekiz Pro alacaktım. Fakat Pro bulunduğum yerde yokmuş. Kusura bakmayın. Ben de internetten sipariş verdim. Zaten bu da yoktu. Note yedi vardı. Almak istemedim. Ben de dedim ki almışken düzgün bir şey alayım. Kendimi alıyorken videolarını izleyen kardeşlerime de düzgün bir şey alayım. Pro ile sekiz arasında fiyat farkı hiç yok. Yani hiç yoktu derken iki yüz üç yüz liralık bir fiyat farkı vardı. Bunun sebebi ise ekranın birazcık daha büyük olması. Ben ekranın büyük olunca güzel olup olmadığını zannetmiyorum. Çünkü bunun ekranı da altı nokta üç inç. Yani yaklaşık olarak bir uçtan bir uca sayarsanız on altı santim gibi bir şey denk geliyor. on altı on yedi santim gibi bir şey denk geliyor. Tam olarak bilmiyorum şu an. Birazcık kaba taslak söyledim ben. Gayet yetiyor. Benim kullandığım telefon bile beş nokta sekiz inç olması lazım. Yani cidden güzel bir telefon olması için uğraştım. kırk sekiz megapiksellik çözünürlükte çok güzel bir ana kamerası var. Bir tane makro kamerası var. Bir tane geniş açı var. Bir tane pro kamerası vardı sanırım. Ya bayağı bir özellikli. dört bin mAh. dört bin miliamper saatlik bir bataryası var. Çok büyük bir batarya. Yani bu koca gününüzü geçirir. Düşük güç pilini alırsanız bir buçuk gün geçirir. Tabii ne kadar kullandığınıza da bağlı. Bir de ultra güç tasarruf modu var. Onu açtığınız zaman çok uzun zaman geçirir. Ya bu ultra güç tasarruf modu, Allah korusun başınıza bir şey gelirse, hani bir yerde mahsur kalırsanız sadece konum, arama ve S M S için kullanabileceğiniz, ekranın tamamen simsiyahlı, sadece ortada kullanabileceğiniz o iki üç tane şeyi gösteriyor. Hani onu aldığınız zaman hani dört beş günden fazla götürür. Ciddiyim, abartmıyorum çünkü dört bin miliamper saatlik bir bataryadan bahsediyoruz. Cidden çok fazla. Hani benim istediğim laptopta bile üç hücreli üç bin iki yüz miliamperlik var. Yani üç çarpı üç derseniz dokuz bin, on bin miliamper gibi bir şeye denk geliyor. Koskoca laptop on yedi nokta üç inç, bu altı nokta üç inçlik bir telefona dört bin miliamper cidden çok fazla. Sizi çok iyi götürecek. Siyah tercih etmemin sebebi siyah cidden çok seviyorum. Kendi telefonumda da siyah almak istemiştim fakat yoktu. Ben de Samsung S kullanıyorum. Samsung S'in yeni telefonlarından kullanıyorum. Çok memnunum. Size de öyle bir laptop. Bu arada karakter geldi. Kal. Bir tane daha <laughs> Piper. Konuşurken iki tane yeni karakter açtık bu arada. Süper oldu. Ee, tekrardan telefonun fotoğrafını şöyle koyayım. Telefon şu an kargoda. Yarın, yani büyük ihtimalle yüzde seksen, yüzde doksan yarın. Fakat tabii ki bu koronadan dolayı gevşeyebiliyor birazcık. En geç salı günü telefon benim elimde. Çarşamba veyahut perşembe günü telefonu açacağım ben. Tabii ki bir zarar vermeyeceğim. Telefonun içerisine bir şey yüklemeyeceğim. Telefonu açacağım. Kameranın karşısında göstereceğim size kanıt maksatlı. Ve cuma günü telefonu çekilişle bir arkadaşımıza vereceğiz. Canlı yayın açmasını bilmiyorum.
Bu yüzden canlı yayında yapabilecek miyim onu da bilmiyorum. Çünkü çalışıyorum. Yani akşam canlı yayın olabilirse olabilir. Fakat canlı yayın için kesin ve kesin söz vermeyeyim. Yani canlı yayın açmasını cidden bilmiyorum. Telefondan uğraşıyorum. Telefondan uğraşıyorum. Hani telefondan açılıyor mu açılmıyor mu cidden bilmiyorum. O yüzden laptop istiyorum zaten. Laptop istememin sebebi de artık bu engellerin aşılması. Hani dediğim gibi Cuma günü çekilişin videosunu çekerim. Bir arkadaş olur yanımda. Katılanlar. Bu arada katılım şartlarını söylemeyi unuttum. Katılım şartları arkadaşlar, en az üç arkadaşınızı yorumlara etiketlemeniz, onların da beni takip etmesi ve videoyu izlemesi. Onlar da katılmak isterse onlar da katılabilir. Annenizin, babanızın, arkadaşının telefondan katılmak isterseniz onlar da katılabilir. Hiç sorun değil. Katılım şartlarını tekrardan aşağıya da yazarım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.